Geçirgen bağırsak vücut üzerindeki etkileri. Bu sendrom bağışıklık sistemi, sindirim sistemi, deri ve beyin fonksiyonlarındaki gibi birçok sağlık problemine neden olabilir. Geçirgen bağırsak sendromunun yaygın etkileri arasında otoimmün hastalıklar, romatoid artrit, fibromiyalji, Hashimoto, ankilozan spondilit, astım, sindirim problemleri, gastrit, ülser, kabızlık, inflamatuar bağırsak hastalıkları, gaz şikayetleri, SIBO, kandida, deri hastalıkları, akne, egzama, sedef, sivilce, roza ve beyin fonksiyonundaki sorunlar, depresyon, beyin sesi, anksiyete, yorgunluk, uykusuzluk, bilinçsel gerileme yer alır. Geçirgen bağırsak sendromunun nedenleri ise